Geçtiğimiz günlerde sıfır sıfır yedi First Light'ın Türkçe dil desteğiyle birlikte çıkacağı kesin olmayacak bir şekilde duyuruldu. Son anda bir sıkıntı veya pürüz çıkmazsa sıfır sıfır yedi First Light'ı Türkçe dil desteğiyle oynayabileceğiz. Peki bu olay nasıl oldu da bir anda dramaya dönüştü? Konuyu bilmeyenler için anlatayım. Mustafa Kadir tarafından kurulmuş Türkçe Oyun Seferi diye bir topluluk var. Bu topluluk oyunların Türkçe dilde çıkması için geliştirici firmalarla ve de lokalizasyon stüdyoları ile iletişime geçmeye çalışıyor. Bir yandan da topluluğun üyeleri Türkçe gelmesini istedikleri oyunları Steam üzerinden istek listesine ekliyor ve de yorum yapıyor. sıfır sıfır yedi First Light ilk duyurulduğundan itibaren de çalışmalar başladıklarını söylemişlerdi. Geçtiğimiz günlerde de Mustafa Kadir başardık, sıfır sıfır yedi First Light son anda bir pürüz çıkmazsa Türkçe dil desteğiyle çıkacak diye bir post paylaştı. Tabii ki herkes sevindi. Sonuçta iki bin yirmi altının en çok beklenen oyunlarından bir tanesi. Hatta Enis Kirazoğlu falan da post attı. sıfır sıfır yedi First Light Türkçe geliyormuş gibisinden. Sonrasında I O Interactive'de, yani oyunun geliştirici firmasında A I programmer olarak çalışan Berkay Dursun, Türkçe dil desteğine Mustafa Kadir'in iletişime geçmesinden çok daha önce karar vermiştik zaten. Biz bunun öncesinde firmanın içerisinden baskı yapıyorduk zaten Türkçe çıkması için dedi. Yani burada aslında demek istediği başarıyı siz sahiplendiniz ama biz içeriden çoktan hallettik o meseleyi. Sonrasında ufak bir düzeltme yaptı postunun devamında. Hiçbir etkisi yoktur demek istemiyorum. İlla ki olumlu etkisi olmuştur topluluğunda dedi. Ama bizim içeride Türkçeyi kabul ettirmemiz bu olaydan çok daha öncesinden oldu zaten dedi. Sonrasında Mustafa Kadir de tepki gösterdi tabii. Beni yalancı konumuna düşürüyorsun, o şekilde olmadı dedi kısacası. Çünkü geliştiricilerin bu süreç içerisinde Steam'den taleplerinize ve yorumlarınıza devam edin dediğini söyledi. Ki topluluk da bunun sonucunda Steam üzerinden taleplerini iletmeye devam etti. Oyun sonuç olarak büyük ihtimalle Türkçe çıkacak ama kimin ne kadar katkısı olduğunu bilmemiz pek mümkün değil. Burada birazcık iletişim kopukluğu var anladığım kadarıyla. İlla ki hem topluluğun hem de firma içinde Türkçe için bastıran ekibin katkısı olmuştur. Sonuç olarak aslında amacın aynı olduğu ve de olumlu sonuç alındığı bir konuda Türk oyuncu kitlesi olarak yine ayrışmış olduk bir şekilde. Yani şimdi işin iç yüzünü yüzde yüz bilemeyeceğimiz için o haklı bu haklı demek çok da doğru olmaz. Topluluğun ismi de bu tarz konularla gündeme gelince topluluk insanlar üstünde negatif bir algı yaratabiliyor. Ama topluluğun asıl amacı oyunlara Türkçe dil desteği gelmesini sağlamak. En başlarda küçük küçük başlamış olabilir bu iş ama büyüyor sonuçta ve de büyüyen toplulukları kontrol etmek daha da zordur. Bu kontrolü tek başına Mustafa Kadir'in sağlaması zor. O yüzden iletişim dilinin de yanlış anlaşılmalara mahal vermeyecek şekilde gözden geçirilmesi lazım. Çünkü ufak bir yanlış anlaşılmada bu tarz şeylerle karşı karşıya kalınabiliyor maalesef. Çok ağır yorumlar da gördüm bu arada. Topluluk firmalara küfür edip baskı yapıp oyunları o şekilde Türkçe yaptırmaya çalışıyor diyenler de var. Türk oyuncu kitlesini kötü gösteriyorlar diyenler var. Yani arkadaşlar sonuçta her topluluğun içinde çürük elmalar olur. Bu çürükler yüzünden gerçekten amacı oyunların Türkçe gelmesini sağlamak olup istediğini düzgün dille belirten binlerce insanın emeğini hiçe sayamayız. Yoksa küfür ederek abuk subuk yorumlar yaparak olmaz bu işler. Zaten topluluk bu şekilde ilerlemeye çalışsaydı lokalizasyon stüdyoları bu toplulukla iletişime geçmezdi en başında. Bu arada istedikleri oyunlar Türkçe çıkmayınca satın alıp iade edip oyuna kötü yorum spamlayanlar da varmış. Buradaki mantığı da hiç anlamıyorum. Çok yanlış bir şey. Bunu Çin oyuncu topluluğu çok yapıyor, bir de Brezilya. Böyle bir şey yapmanın kimseye faydası yok.
Ama bu kendini bilmez kişiler yüzünden de Türkçe Oyun Seferi topluluğunun hepsini sorumlu tutamayız. Sonuçta bu topluluğun amacı belli ve de başardığı işler var mı? E var. En yakın örnek olarak Expedition otuz üç. Yılın oyunu oldu, tüm ödülleri aldı. Bu topluluğun çabasıyla da yılın oyunu seçildikten sonra Türkçe dil desteği geldi. Onların çabasıyla olduğunu nereden biliyorsunuz derseniz de Mustafa Kadir oyuna gelecek diğer güncellemeyle birlikte Türkçe dil desteğinin de olacağını üç dört ay öncesinden duyurdu. Bunun yanında birçok oyunun Türkçe dil desteğiyle gelmesini sağladılar ama en yakın örnek ve de en bilindik örnek Expedition otuz üç olduğu için söylüyorum. Mustafa Kadir bu topluluğu kendini tanıtmak için ya da prim yapmak için kullanıyor diyenler de var. Şimdi biz burada sonuç olarak niyet okuyamayız. Adamın ne düşündüğünü bilemeyiz hiçbir şekilde. Ama gel gelelim ki hani prim yapmak demeyeyim de Mustafa Kadir kendini tanıtmak için, popülerliğini arttırmak için bu Türkçe Sefer oyun topluluğunu kurdu diyelim. Hem oyunları Türkçe yaparız hem de kişisel YouTube kanalıma da bir katkısı olur diye düşündü belki. Burada problem ne onu da anlamadım ben. Sonuç olarak topluluğun amacı oyunları Türkçe yapmak. Bu işi başarılı bir şekilde ilerletebiliyorsa, emek veriyorsa ve de Türk oyuncu kitlesine zarar verecek şeyler yapmıyorsa popülerliği artsın yani abi, ne olacak? Burada kaçırılan nokta insanlar bunu iş olarak yapıyor arkadaşlar. Yani adamın geçim kaynağı YouTube zaten. Tabii ki yani popülerliğini arttırmaya çalışacak. Yaptığı şey Türkiye'deki oyuncu topluluğuna zarar vermediği sürece bir sorun yok bence. Artsın popülerliği kesinlikle. Herkes daha fazla izlenmek ister. Herkes bu işten geçimini olabildiğince sağlamak ister. Şu YouTube'da ben bu işi sadece hobi için yapıyorum, abone veya izlenme umurumda değil diyen kişi açık açık yalan söylüyordur. Bak çok fazla paran olsa bile sadece hobi olarak yapsan bile önemsersin izlenmeni. Ben bu videoyu niye çekiyorum mesela? Niye bu konuyu anlatıyorum size? Çünkü gündemde olan bir konu ve de fikrimi belirtmek istedim ki beni tanımayan bir topluluğun karşısına düşerim belki. Ne bileyim dilimi, düşünce tarzımı beğenirler, abone olurlar, diğer videolarıma da bakarlar. Herkesin amacı bu zaten burada. Mustafa Kadir için de aynısı geçerli. Burada asıl önemli olan yaptığı bu işin oyuncu topluluğuna zarar vermemesi. O yüzden de zaten iletişim diline artık çok daha fazla dikkat edecektir büyük ihtimalle. Bir post atarken belki iki üç defa düşünecek yanlış anlaşılmaya mahal vermeyeyim diye. Ben genel olarak bu oyunların Türkçe gelme işini destekliyorum ama kafamda da ufak tefek sorular var bazen. Mesela en çok düşündüğüm şey, görüyorum mesela Türkçe Oyun Seferi topluluğunda bir tane oyun söyleniyor. Türkçe dil talebimizi iletelim deniyor. İşte topluluk yorum yazıyor, geliştirici de görüyor, tamam diyor, getireceğiz Türkçe. Ama bakıyoruz ki o oyun aslında Türkiye'de tutacak bir oyun değil. Yani oyun çıktığı zaman, satışlar olduğu zamanlar adamlar bir bakacak ki Türkçe dil desteği getirdik ama Türkiye'ye çok az satmışız. Bir dahaki oyunlarımızda uğraşmayalım Türkçe dille falan diyebilirler mi? Çünkü ekonomik olarak da Türkiye olarak pek iç açıcı bir halde olmadığımız için her oyun çıktığı gibi alamıyoruz. Bir de oyun bize hitap etmiyorsa o oyun yüzde doksan indirime girene kadar falan durur yani orada. Acaba Türkçe dil desteği istenirken bu tarz durumlar düşünülüyor mu? Yani benim kafamı kurcalayan kısım o sadece. Acaba belli oyunlar seçilerek mi ilerleniyor? O iş içeride nasıl dönüyor tam olarak bilmiyorum. Yani belki de topluluk kendi içinde karar veriyordur tabii. Oyun Türkiye'de tutar mı, talep edelim mi, dil desteği vesaire gibisinden bir düşünülüyordur belki. Orasını bilmiyorum açıkçası. Sonuç olarak günün sonunda odaklanılması gereken şey sıfır sıfır yedi First Light büyük ihtimalle Türkçe dil desteğiyle gelecek. Dramalar olsa da olay büyüse de amaca ulaşılmış gibi gözüküyor şimdilik. Dediğim gibi kimin ne kadar emeğinin olduğunu bilmemiz çok zor. İşin yüzde yüz içinde olmadığımız için. Ama emeği geçen kim varsa eline sağlık. Çok da güzel oldu. sıfır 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 yedi First Light benim iki bin yirmi altıda çıkmasını en çok beklediğim oyundu. Yaptığım listede hatta bir numaraya koydum bu oyunu. Gameplaylerde gösterdikleri şeylerin hepsi benim oyun tarzıma çok fazla hitap ediyor çünkü. Bu oyunun Türkçe gelecek olması çok iyi bir şey tabii ki. Emeğine sağlık herkesin. Witcher üç D L C'si. Witcher üç D L C'si artık kesinleşti diyebiliriz. Ben bu Witcher üç D L C'si konusunda kanalda hiç yer vermemiştim açıkçası. Çünkü pek gerçekçi gelmiyordu bana. Birazcık söylenti ve duyumlardan ibaret diye düşünmüştüm. Hala da yüzde yüz çıkacak değil, sonuçta resmi bir duyuru yapılmadı. Ama bu söylentiler doğru çıkacak galiba. Yeni bir Witcher üç D L C'si uzun zamandır geliştiriliyormuş. Bu sefer haberin kaynağı direkt olarak I G N Polonya. Witcher üçün geliştiricisi olan C D Projekt Red bildiğiniz gibi aslında Polonya bazlı bir firma. I G N Polonya'da böyle bir haberi söylentiler üzerine doğrulamaz ve de verdikleri bilgiler de genel olarak net bilgiler. Witcher üçün Blood and Wine D L C'si kadar geniş çaplı bir D L C'si olacakmış. Tahmini olarak da on beş yirmi saatlik bir oynanışa uzanan bir D L C gelecek gibi duruyor. Oyun Zerrikania adı verilen çölümsü bir ortamda geçecekmiş. Bu D L C'nin de asıl amacı Witcher üç ve Witcher dördün arasındaki boşluğu doldurmak olacakmış. Bu da bize aslında oyunun hikayesinin neyle ilgili olacağı ile ilgili tahmin yürütme imkanı veriyor. Çünkü Witcher dördü bildiğiniz gibi Ciri ile oynayacağız. Witcher dört fragmanlarından izlediğimiz kadarıyla Ciri artık tek başına hareket edebiliyor, kendini geliştirmiş ve de sonucunda yetenekli bir Witcher olmuş. Yani D L C'de Ciri nasıl bu hale geldi? Geralt Ciri'yi nasıl eğitti? Bunlar sırasında başlarına ne gibi olaylar geldi? Bunlara baz alan bir hikaye oynama ihtimalimiz var bence. Ama oyunu Ciri ile mi oynayacağız, Geralt'la mı, o kısmı açıklanmadı. Bana kalırsa geliştiriciler Witcher dört gelmeden son bir kez Geralt'la oynamamızı isteyeceklerdir. Hem Geralt karakterine ve de seriye duyulan özlem bir körüklensin tekrar isterler. Hem de Ciri'nin mekaniklerini ve oynanışını tamamen Witcher dörde saklamak isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta Geralt neler yapabiliyor, aksiyonu nasıl, kombatı nasıl, kullandığı skill'ler nasıl, bunları biliyoruz. D L C'de de buna benzer bir oynanışla belki skill'leri biraz daha çeşitlendirerek, aksiyonu da geliştirerek Geralt oynamamız bana daha da olası geliyor. Ciri'nin mekaniklerini ve nasıl bir Witcher olarak evrildiğini sürpriz olarak saklamak isteyeceklerdir büyük ihtimalle. Tabii Witcher üçte de olduğu gibi belki Ciri ile oynayabildiğimiz ufak sekanslara da yer verebilirler. Ama Ciri'nin oynanışını çok detaylı olarak vereceklerini düşünmüyorum. Benim fikrim bu şekilde. G T A altı ertelenecek mi? Evet, G T A altının ertelenme ihtimali tekrardan gündemde. Oyun dünyasının en önemli gazetecilerinden biri olan Jason Schreier katıldığı bir podcast'te G T A altı ile ilgili bazı bilgiler verdi ve de oyunun içerik olarak tamamlanmadığını söyledi. Yani oyuna hala yeni eklemeler, yeni görevler, yeni içerikler, geliştirmeler vesaire yapılıyormuş. Daha bug'ların düzeltilme aşamasına gelinememiş. G T A altı çapında bir oyunun da sadece bug'larının düzeltilmesi aşamasının bile minimum beş altı ay sürmesi bekleniyor. O yüzden zaten ertelenme ihtimali üzerine duruluyor. Çünkü Rockstar çıkaralım G T A altıyı artık diye hataları olan yüzde yüz test edilmemiş bir oyunu piyasaya asla sürmez. Bulabildikleri son hataya kadar bulup oyunu bu şekilde çıkartacaklardır. Tabii ki bu demek değil ki oyun iki bin yirmi yediye ertelenecek.
Hala kesin bir şey yok. Tabi bu işin diğer yanında bir yandan da Sony ve PlayStation var. Oyunun ertelenmesi işlerine gelmeyecektir. Çünkü öğrendik ki G T A altı Sony ile anlaşmış ve de oyun ilk önce sadece PlayStation'a gelecek. PlayStation'ın zaten bu konuda hazırlık yaptığı da söyleniyor. Genel olarak planlamalarını PlayStation altının çıkışını vesaire G T A altının çıkışına göre ilerletmek isteyeceklerdir. İşin bir diğer tarafında da Take-Two var. Rockstar Take-Two'nun bünyesi altında bulunan firmalardan bir tanesi. Take-Two'nun yatırımcıları da oyunun çıkmasını ellerini ovuştura ovuştura bekliyorlardır ve de daha da ertelenmesi onların da işine gelmeyecektir. Sonuçta uzun süredir Rockstar'a Take-Two üzerinden yatırım yapıyorlar ve de yaptıkları yatırımların karşılığını bu sene almak istiyorlar. Ama oyunun en geç iki bin yirmi yedi Mart ayına sarkabileceği söyleniyor. Rockstar mecbur kalmadığı sürece oyunun çıkış tarihini iki bin yirmi yedi Mart ayının sonrasında bırakmayacaktır. Çünkü iki bin yirmi yedinin Mart ayında Take-Two'nun mali yılı tamamlanmış oluyor ve de yeni bir mali döneme geçiyorlar. G T A altı bu tarihten sonra çıkarsa yatırımcılar da Take-Two da bayağı bir sıkıntıya girer. O yüzden Rockstar çalışanlarına kırbacı vurup oyunu en geç iki bin yirmi yedi Mart ayında kesinlikle çıkaracaktır. Yani eskiden olduğu gibi Rockstar personellerine zorunlu ek mesai yaptırtıyor gibi haberler de görmeye başlayabiliriz yakında. Bu konuda zaten mimli bir firma Rockstar. Yıllardır beklenilen devasa oyun Crimson Desert ile ilgili geliştirici firmadan yeni bir bilgi daha geldi. Bu bilgiye göre oyun hakikaten devasaymış arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde New Game Plus Showcase etkinliği yapıldı ve de Crimson Desert'ün geliştiricisi olan Pearl Abyss'den de oyunla ilgili ufak tefek bilgiler verildi. Oyun Skyrim'in haritasının iki katı olacakmış ve de Red Dead Redemption ikiden de büyük olacakmış. Ama bu harita büyüklüğü sadece harita büyüklüğü değil diyorlar. Assassin's Creed haritaları da devasa ama oynanış açısından genelde boş açık dünyalar. Crimson Desert oynanabilir harita açısından da Skyrim'in iki katı olacakmış. Açık dünya ile interaksiyona gireceğimiz alanların sayısı çok fazlaymış yani. Biz devasa bir açık dünya yapıyoruz ama bu açık dünya boş bir açık dünya değil diyorlar. Ayrıca oyundaki R P G elementlerinin ve seçim yapmanın çok baskın olmayacağını söylediler. Her oyuncu farklı şeyler yaşayacak oyunda diyorlar. Ama bunu seçim yapmayla sağlamayacaklarmış. Daha çok karakterlerin skill genişliği, karakterlerinizi nereye doğru evrilttiğiniz, aksiyonların çeşitliliği sayesinde her oyuncuya başka bir deneyim yaşatacaklarını söylüyorlar. Bu son açıklama pek benim hoşuma gitmedi açıkçası. Benim bu tarz oyunlardan beklentim R P G elementlerini olabildiğince kullanmasıdır. Çünkü o zaman özel bir şey oynuyormuş gibi hissediyorum ben açıkçası bireysel olarak. Ama aksiyon kısmının R P G kısmından çok daha ağır basacağını net olarak söylediler. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz.